Şimdiki aklınız olsaydı ne yapardın abi? Mesela geçmişte yapamadıkları.
Ee, şimdi, şimdiki aklım olsaydı Atatürk gibi bir akla sahip olmak isterdim.
Evet.
Bu ülkeyi çok güzel günler için, güzel hayatlar için mücadele ederdim. Bu millet ne zaman ki İlber Ortaylı'yı, Aziz, Nes- e, Aziz Sancar'ı alkışladı, o zaman bu ülke çok güzel günler görecek. Ne kadar cahil, mal, psikopatça, İmmat F M tarzı şeyleri dinlediğiniz sürece bu milletin maalesef kültür, yaşamsal tüm değerleri değişmiş. Yani Türklükten çıkmışlar. Ben bunu söyleyince bana kızıyorlar. Benim konuşmalarımı Amerika'da, New York D C'de ödül veriyorlar ama burada beni dışlıyorlar.
Neden?
Teşekkür ederim. Ya çünkü e, bunu anlayabilmek için de bir altyapıya gerek var. Anlamak lazım, ruhunu içine girmek lazım. E, giremedikleri için de bizi yuhluyorlar. Çünkü biz gerçekleri söylüyoruz. Biz Türk düşmanı da değiliz, toplum düşmanı değiliz. Biz bu toplumun, Türk e, şeylerin yine inşa edilmesi gerektiğini düşünen insanlarız. E, maalesef millet bize oradan laf atıyor, bakıyor. Öldürme elinde olsa öldürecekler yani.
Yok artık.
Ya öldüremezler. Ha, beni öldürürler ama ruhumu hiçbir zaman öldüremezler. Ben giderim, diğerleri yetiştirdim, e, gençler gelir. Onlar yine benim gibi güzel şekilde konuşur. Çünkü gençlere ihtiyacımız var. Bu ülkeyi kurtaracak olan da gençlerdir. O da onların damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol.